8 Haziran 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu haftaya 1902-1963 yılları arasında yaşamış Türk, şair, romancı ve oyun yazarı Nazım Hikmet umut dolu bir şiiriyle başlamak istiyorum. Bu şiir hala içinde bulunduğumuz korona günlerinde zamanın da ruhuna uygun düşmektedir. 3 Haziran... Ölüm yıl dönümü olan Nazım Hikmet, romantik komünist ve romantik devrimci olarak da tanımlanmış, siyasi düşünceleri yüzünden defalarca tutuklanmış ve yetişkin yaşamının büyük bölümünü hapiste ya da sürgünde geçirmiştir. Hastalar, kardeşlerim. Biraz daha sabır. Biraz daha inat. Kapının arkasında bekleyen ölüm değil, hayat. Kapının arkasında dünya. Dünya cıvıl cıvıl. Kalkacaksınız yatağınızdan. Gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını yeni baştan keşfedeceksiniz. Sararmak limon gibi, mum gibi erimek, devrilmek kof bir çınar gibi ansızdan. Kardeşler, hastalar. Biz ne limonuz, ne mum ne çınar. Biz insanız çok şükür. Çok şükür biliriz ilacımıza umudu katmasını. Yaşamak gerek diyerek ayak direyip dayatmasını. Hastalar, kardeşlerim iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek. Yumuşak, ılık bir yaz akşamı inecek ağır, yeşil dalların ardından rahatlık. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.